Taklacı güvercin. Memleket için her türlü taklayı atacağız.
Süper.
Geç geç.
Hı?
Çukurova atı. Ne İngiliz ne Arap. Biz Anadolu'yuz.
Süper.
Çok yöresel.
Yok ya, Çukurova atı bence iyi.
Bence güzel ya.
Süper fikir.
Anadolu falan.
Geç geç.
Kazma kürek. Milletin efendisi olmaya geliyoruz.
Bu da iyi.
Yani bu olabilir ama kötü ya.
Benim en sevdiğim bu.
Daha önce yapıldı.
on iki ok. İmanın altı şartı, Cumhuriyet'in altı şartı. Bak bu en güzeli bence.
Güzel. Çok iyi düşünülmüş.
Ok sayısı biraz arttırılsa.
on beş de yaparım, yirmi de yaparım yani.
Yok yok.
Tasarruflu ampul. Hem adaletli hem tasarruflu kalkınacağız.